Oynuyorumdan herkese tekrar merhaba. Neden tekrar diye sorarsanız, az önce Whitney öldü bildiğiniz gibi. Şöyle. Çivilemek de olmuyor. Oha hıyar. Şu anda Whitney bir şey demediğine göre çok rahatça. Rahattır herhalde. Whitney yaşayacaksın, sorun yok. Rahat ol Whitney. Yaşatacağım ben seni. Önümü göremiyorum anasını satayım. Whitney ölmene izin vermeyeceğim. En azından bu sefer olmaz. Yoruldum çünkü artık. Ya yine mi? Ya öf, bıktım. Bu kız da öle öle canımı sıkmaya başladı. I'm sorry, I ölüyorum. Peter, sorry. Diye diye bıktım lan. Yeter, ölmeyeceksin anasını satayım. Anla artık şunu. Sana ölmek yok, bu kadar basit. Neyse Peter, kısa kes. Lütfen, please. Kısa keseceksin bu tip şeyleri. Sen ne kadar kısa kesersen Whitney o kadar çok yaşayacak. Allah aşkına ne istiyorsunuz kızdan ya? Anlamıyorum ki aga. Saldırmayın siz de şu kıza.
Sonuçta siz değil ben yaşatmaya çalışıyorum burada. Saniye farkıyla kızın ölmesini istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Niye ölüyor bu kız? Anlamıyorum. Anlamıyorum ya. Of. Vallahi kafayı yiyeceğim, bıktım. Hayır, ölmeyeceksin anasını satayım. Ölmeyeceksin. Bu kadar basit. Ölmemen lazım. Şöyle özetleyeyim. Bu kız ölürse sizi gebertirim. Peter artistik combo yapmayı kes ve Whitney'nin yaşamasını sağla. O kız yaşayacak aga. Başka şey yok. Şuradan düşman geliyordur. En azından bu seferkini gelirken saldırmayı başardım. Yöntem bu artık. Başka çaresi yok. Dur dur dur. Dur Whitney dur. Öleceksin sen. Çok belli. Ya zıpla yukarı zıpla Allah aşkına. Peter, Peter o kız ölmemeli. Peter yapma bunu bana. Bak ikimiz de biliyoruz. Onu öldürmesi Hayır hayır ya yine mi? Yine mi? Of. <sighs> Kafayı yiyeceğim ya.
Tamam, bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Dur. Settings. Difficulty. Tamam. Yes. Budur. Ben de insanım çünkü. Pratiğe bağladım artık.
That didn't look pretty. Knock, knock! Don't fight it. Just embarrass yourself more. Fine. You asked for it. Yeah. Keep coming.
Whitney bak. Burada seni yaşatmak için elimden geleni yaptığımın farkında mısın?
I can't find it.
Whitney yeter artık. Yeter.
Hurts me more than it hurts you.
Au. Au. Ah yetti ama. Ne durumdasın?
I got it.
Heh, tamam. Buldu data verilerini.
Don't worry. I'll get you out of here.
Bunu alacağız, taşıyacağız şimdi.
My hero. It just nicked me, okay?
Bir dakika.
I'll Be fine. You know, I was thinking that you may need my help from time to time.
Your help?
Ha.
I thought I was the one who was helping you right now.
Tamam, yeşil yanan yere gideceğiz, bunu anladım.
Info, Spider-Man. I can get you the scoop on Oscorp. Give me a number and I'll be able to...
Oha.
Yeah, I don't give my number on the first day. Wait, I don't... Okay, I messed up this
Yol nerede? Ha.
It's your call, but I can help you.
one. Okay, it's 555-9977. Hours are 9 to 5, Monday through Saturday.
And what are you doing on Sundays?
Do you ever stop talking?
Do you? Ah, this must be the slowest elevator in...
Sen kimsin lan?
Kids keep coming!
Hop! Sağlam koydu ama.
Enough already! Not feeling it? Stop smiling at me! That's enough!
Böyle ölürsün işte. Whitney'i nereye bırakmıştık lan biz?
I can't jump from here.
İyi dur, al geldik yanına.
Need a hand!
Kes sesini Whitney. Kapa çeneni.
Well, you handled that like a real gentleman.
Buraları geçiyorum, kusura bakmayın. Yeterince vakit kaybettik. Buraları da kesiyorum. Evet, yeniden sizlerleyim. Çok pezevenk bunlar ha. Çok böyle sinirim bozdu. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Aa dur, upgrade. Rebrush. Bir dakika dur, nerede ki orası? Az önce yanında değil miydim?
We got a possible 1022 here. Battery reported. Over.
Hey, Spider-Man, Whitney Chang here. You took some awesome pictures at Oscorp, and I've decided I'm not done with you yet. Things are pretty hectic out there. If you could take some pictures to support my article, we can really let people know what's going on.
Whitney, sana şöyle söyleyeyim, hiç şaka kaldıracak durumda değil.
I'll email the details, including what pictures could work best.
I knew I could count on you. Thanks.
Kes sesini. Dur dur gideyim dur. Tamam. Ana göreve de gelmişken bırakma. Ha ana görev değilmiş lan. Dur şehre gelmişiz. Dur dur eski. Home home sweet home. Ya insan gibi giremiyor musun? Hayvan herif. Kesiyorum.